Opet Test köşemizin bu haftaki konu D S dört, biliyorsunuz Eylül ayında Türkiye'ye giriş yaptı, satışına başlandı. Şimdi biraz D S'ten bahsetmek gerekiyor. D S bin dokuz yüz elli beş D S'in mirasına dayanarak kurulan bir marka haline geldi. Citroen'den ayrıştı ve Fransız lüksünü, zerafetini, inceliklerini otomobil dünyasına teknolojiyle harmanlayarak kazandırmayı hedeflediler. Bununla beraber de yepyeni modeller ortaya koymaya başladılar. En sonunda hatırlarsınız belki E-Tense, e, gelişti. Bu da D S'in elektrikli versiyonları. Bunları da motor sporlarından almış oldukları bilgilerle harmanladılar ve yüzde yüz elektrikli otomobil dünyasına da adım atmış oldular. Aynı zamanda şarj edilebilir versiyonları da var D S'lerin. Bizim konumuz D S dört. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim size. Önden baktığınızda araca zaten, e, hakikaten çok şık bir otomobil gördüğümü söyleyebilirim. E, ilk bakışta dikkat çekiyor, farklılaşıyor, e, Citroen ailesinden, grubun diğer markasından. Görmüş olduğunuz gibi farklı, elegan bir panjura sahip ön tarafta. Böyle, e, diamond dedikleri elmas kesimi bir panjur var. Logoyu tam ortaya konumlandırmışlar. İri logo aracın biraz daha kaslı ve güçlü gözükmesini sağlamış. Buradaki iri panjur daha doğrusu. Yanlara doğru baktığımızda bu içerideki krom süslemeler, krom benzeri süslemeler yanda bir krom parçayla fara doğru devam etmiş. Yine içi oldukça güzel, e, bu diamond kesim şeklindeki farlar yana doğru uzanıyor. Hemen altında ise diğer markalardan farklılaşan bir gündüz led farı var. Gördüğünüz gibi böyle hafif Z formunda. Bu da oldukça şık yanıyor. Bu aynı zamanda aracın sinyali. Şimdi aracın kaputunun üstünde de yine D S logosuna yer verilmiş tam ortada. Gördüğünüz gibi buraya konumlandırılmış. Önde kaput sanki araca göre baktığınızda biraz daha uzun gibi duruyor. Bu da onu biraz daha sportif, biraz daha atak, e, duruma sokmuş. Yandan devam edelim hemen. Bu dinamizm görmüş olduğunuz gibi A sütunundan başlayarak arkaya doğru, C sütununa doğru hafif alçalarak devam ediyor. Ve omuz çizgisi de burada biraz yükseliyor. Ve bu dinamizm de aracın sportif kimliğini bence ortaya koyuyor. Krom detaylar, piyano black detaylar, kontrastlar yine aracın yanında yer alıyor. Şimdi anahtarınız yanınızda. Ben biraz uzaklaşayım. Şu an aracınız park halinde. Anahtarınız cebinizde. Geliyorsunuz araca doğru.
Bakın kapı kolları otomatik olarak açılarak sizi karşılıyor. Hiçbir şey yapmadan anahtarsız giriş sistemi işte bu şekilde çalışıyor. Kapı kolları siz içeri girdikten sonra da veya uzaktan kilitledikten sonra da içeri gizlenerek dışarıda herhangi bir çıkıntı oluşturmuyor. Bu da güzel bir detay tabii. Biraz da aerodinami için de faydalı olduğunu söyleyebilirim. Yakıt depomuz burada. İçinde AdBlue da var bu araçta. Hemen onu da söyleyeyim. AdBlue belli bir kilometrede aynı yakıt gibi tamamlamanız gereken bir detay. E, aracın daha çevreci olması adına kullanılıyor. Arka tarafa geldiğimizde yine o lüksü, yine o zerafeti, yine o şık detayları görmek mümkün. Gördüğünüz gibi stop grubunun içi gerçekten inanılmaz. Bence çok şık olmuş. Ee, özellikle arkasını ön taraftan daha fazla sevdim diyebilirim. Bakın sinyal detayları ledlerle şekillenmiş. Bu şekilde de stop grubu yanıyor. Gece de çok güzel bir görüntü sunuyor. Aynı bu desenler arka camın sağ ve sol tarafında da kullanılmış bu desen detayları. Bir tane uzun spoilerımız var. Üçüncü fren grubu bunun altına yerleştirilmiş. Köpek balığı yüzgeci formundaki antenimiz hemen tepeye konumlandırılmış. Oradan şöyle aşağı doğru gelecek olursak bakın iki far grubunu yine bir krom detay birleştiriyor. Aşağı doğru geldiğimizde piano black bir detay, buradaki bir plaka var. İki tarafında ise egzoz çıkışı görüntüsü var. Krom çerçeveyle çevrelenmiş durumda. Bu da ona biraz e, elegan bir duruş sağlıyor. Hazır aracın arkasındayken bagaj hacmine de bakalım. Bagajı isterseniz anahtarın üzerindeki bu bagaj işaretinden basarak veya buradaki logonun hemen altındaki aralıktan buradaki düğmeye basarak elektrikli olarak açabiliyorsunuz. Bagajı açtığınız anda dört yüz otuz litrelik bir bagaj hacmi sizi karşılıyor. Tabii ki koltukları yatırdığınızda sekiz yüz yirmi altı litre civarına ulaşıyor bu bagaj hacmi. Buradayken altına da şöyle bir bakalım. Orta kol dayamayı açtığınızda işte buradan bagaja da erişme imkanınız var. Evet, bagaj böyle. Şimdi arka koltuklara geçelim. Bakalım arkadaki diz ve baş mesafesi nasıl? Elektrikli olarak yine kapatalım bagaj kapağımızı. Ben içeri geçiyorum. Arka koltuğa geçtik. Tabii ki arkada oturan yolcular için özellikle kafalıklarını ayarlamalarını güvenlikleri açısından tavsiye ederim. Ama arkada oturan yoksa o zaman bu arka camın da dar olduğunu düşünerek aynadan daha iyi bir görüş elde edebilmek için biraz da güvenliğin artması adına bu kafalıkların aşağıda kalmasında fayda var. Arkaya oturduğumuzda bakıyoruz. Koltukların arkasında bir girinti var, fileler var. Diz mesafesi bu şekilde. Böyle boyunuz bir yetmiş üç, bir yetmiş dört ise görüntü bu şekilde olacaktır. Burada da çok az bir boşluk kalıyor. Böyle dört parmak diyemeyeceğim kadar, hatta üç parmak gibi bir boşluk var. Burada bir girinti yapmışlar. Şu şekilde. Bu taraf daha çıkıntılı. L E D iki tane içeride aydınlatma var arka yolcular için. Ortada kol dayamamız var. Az önce gösterdim. Buradan arkaya da erişebiliyoruz. Bardakları koyabileceğimiz bir alan var. Arkada oturan yolcular için yine iki adet yönünü ayarlayabileceğiniz havalandırma kanalı var. Isıyı buradan arkadaki yolculara da verebilirsiniz. iki adet U S B girişi var. Type-C. Onun altında bir minik boş alan var. Buraya minik böyle işte şeker, sakız gibi şeyleri koyma şansına sahipsiniz. Arkada durum bu şekilde. Yine bu detayları görüyoruz, şık detayları. Tabii ki önde bunlar daha fazla. Aracın dışında olduğu gibi aynı süslemelere içeride de yer vermişler. Kapı koluyla ilgili bir yorumum olacak. Onu da öne geçince anlatacağım. Şimdi kapıyı açtınız, araca bineceksiniz. Oturdunuz, kapıyı çekmeniz lazım. Burada alışkın olduğumuz gibi bir kapı kolu yok tutmak için. Gördüğünüz gibi burada bir çıkıntı alan yapmışlar böyle. Burayı tutarak kapıyı kapatıyorsunuz. Bu da tabii ki ilk anda gözünüzün aldanmasına neden oluyor. İlk anda arıyorsunuz. Eğer bu tarz bir kapı koluna alışkın değilseniz burayı bulmak belki böyle birkaç saniyenizi alıyor. Ama öğrendikten sonra yerini otomatik olarak eliniz buraya gidiyor. Şimdi biner binmez telefonunuzu koyacak yer ararsınız genelde. Burada gayet güzel bir yer düşünülmüş. Telefonumuzu buraya koyabiliyoruz ilk etapta. İlk gördüğüm şeyden size bahsedeyim. Baktığımda hemen böyle bir bütünleşik, iki kapıyı birbirine tamamlayan bir tasarıma sahip bir görsel var. Torpido var. Üzerinde dikişler var. Yumuşak malzeme kullanılmış. Altında yine desenli bir doku var. Gayet şık duruyor. Ve dışarıda bahsettiğim o diamond cut denilen kesimler, elmas kesim desenler aracın içinde orta bölümde de bu krom detayla beraber kullanılmış. Bunun üzerinde düğmeler mevcut bu arada. İlk bakışta böyle çok göz algılayamayabilir ama böyle dikkatli baktığınızda klima düğmelerinin buraya yerleştirildiğini görüyorsunuz. Şu şekilde de burada da havalandırma kanallarının, buradaki havalandırma kanallarının yönünü ayarlıyorsunuz. Güzel gizlenmiş, çok şık bir şekilde tasarlanmış. Bunun altına baktığımızda dörtlü ikazlar, kapı düğmesi ve park frenini görüyoruz. Elektrikli park freni. Ortadaysa motor çalıştırma düğmesine yer verilmiş. Şimdi şuna bir basalım ki ekranlardan bahsederken biraz daha net anlaşılsın ne demek istediğim. Evet, ilk olarak kontağı açtım. Ekranlar görüntüye geldi. Buradaki ekranı aslında biraz daha büyük hayal ediyordum. O dışarıdaki aracın görselini gördükten sonra.
Ufak bir e, dijital ekranımız var. Ortada bir yine ufak bir multimedya ekranımız var, renkli. Bakın ekranımız bu şekilde, ana menü. Buradan navigasyon, mirror screen, screen ayarlar, yardım, e, radyo, klima gibi ayarları yapabiliyoruz. Bunları seçmek için burada bir touchpad kullanılmış. Buna biraz uzun basıyoruz. Ekranda navigasyon, uygulama çekmecesi, durdur, başlat, medya gibi seçenekler çıkıyor. Evet, parmağımızla bunların üzerinde gezinerek hangi uygulamaya gelmek istiyorsak onun üzerine gelip ayarlarımızı yapıyoruz. Hemen arkasında vites kolumuz var. Aslında vites mandalı demek lazım buna. Koldan ziyade minicik bir şey. E, frene bastıktan sonra drive moduna, nötr veya geri moduna buradan alıyoruz. Buradaki tuşa basarsak manuel kullanma şansına da sahibiz. Şimdi gelelim buraya. Buradaki mandalı ittiğinizde orta bölüm açılıyor. Bunun içinde de bir U S B C girişi var. on iki voltluk bir prizimiz var. Bardak koyacağımız alanlar burada. Telefonumuzu koyacağımız alan yine buraya yerleştirilmiş. Telefonu buraya da koyabilirsiniz. Geniş bir alan burası. Kapattığınızda ise böyle düz, şık duruyor. Ve bu orta bölüm bence çok güzel ayarlanmış. Hani genişliği de çok iyi. Sürücüyle yolcuyu da iyi ay- ayırıyor birbirinden. Teması da kesiyor. Direksiyon üç kollu bir direksiyon. Üzerindeki kumanda düğmeleri de ergonomik ve şık bence. Gayet güzel olmuş. Bu tarafa baktığımızda arkadaki detayları yine ön sürücü koltuğunda da yan yolcu koltuğunda da görüyoruz. Gördüğünüz gibi aynı desenler var. Buradan kapı kilitleri, cam kilitleri, dört cam otomatiği buraya yerleştirilmiş. Elinizi bu şekilde koyup camları açıp kapatabiliyorsunuz. Bakın. Yeri biraz ilginç. Genelde hep aşağıdadır. D S dörtte yukarı konumlandırılmış, hava kanalının hemen böyle devamında geliyor burası. Sunroof'a gelelim. Sunroof'u buradan açıp kapatıyoruz. Ancak altındaki perde manuel. Dolayısıyla böyle arkaya doğru uzanmanız gerekiyor. Bu biraz zorluyor. Bunun da elektrikli olmasında bence fayda vardı. Ee, bu kadar detaydan sonra bakın şu şekilde açıp kapıyorum. Geniş bir sunroof, içerisine oldukça aydınlık yapıyor. Özellikle kapalı havalarda. Evet, benim gördüklerim şu an bunlar, araçla ilgili anlatacaklarım, yorumlarım. Şimdi yola çıkalım. Yolda biraz tabii ki motor performansından bahsedelim. Ee, hangi motorlar var, nasıl bir performans sunuyor, yol sesi, süspansiyon, onları da yolda anlatacağım.
D S dört markanın yeni döneminin dördüncü modeli olarak avantgard tasarımıyla karşımıza çıkıyor. Biz de şimdi bu araçla yola çıktık. Biliyorsunuz Eylül ayında Türkiye'de satışa sunulmuştu. Biz de şimdi aldık, deniyoruz. D S dört modern S U V kupe ile kompakt hatchback arasında bir otomobil. Ee, böyle biraz kendinizi biraz daha iri bir hatchback otomobil içinde hissediyorsunuz. Oturma pozisyonunda otomobil kadar alçak değil, biraz daha yukarıdan bakıyorsunuz ama bir S U V kadar da iri ve yukarıda değil. Boyutlarına bakacak olursak bir nokta seksen üç metrelik, e, genişliğe sahip, dört nokta kırk metrelik uzunluğu bulunuyor ve bir nokta kırk yedi metrelik de yüksekliği var. Tabii ki bu yükseklikte yirmi inçe kadar olan jantlar da etkili. Jantlarına da değinmek istiyorum. E, bu jantlar özellikle hafif alaşım jantlardan yapılmış ve lastik tekerlek başına bir buçuk kilogramlık bir hafifleme sağlanmış bu jantlarda. Bu da tabii ki aracın yakıt tüketimine pozitif yönde etki ediyor. Bizim aracımızın üzerinde on dokuz inçlik jantlar vardı. E, ebatlara bakacak olursak yanak ebatları oldukça ince değil. on dokuz olmasına rağmen elli beş profilde. Dolayısıyla konforlu bir sürüşe de imkan sağlıyor. D S dört Türkiye ilk etapta D S dört Trocadero versiyonuyla geldi ve BlueHDi yüz otuz beygir motor seçeneğiyle pazara sunuldu. Yani dizel bir versiyon. Biliyorsunuz bu dönemde dizel motorlu araç bulmak oldukça zorlaştı. Markalar dizelden gittikçe uzaklaşıyor ama D S'te dizel motor seçeneğini görüyoruz. sekiz ileri tam otomatik şanzımanla kombine edilmiş. yüz otuz beygir güç üretiyor ve üç yüz Newton metrelik tork değerine sahip. Gayet iyi bir değer bu. Bu motor, e, D S dörde sıfırdan yüze hızlanmada on nokta üç saniye gibi bir zaman ortaya çıkartıyor. Maksimum sürati ise saatte iki yüz üç kilometre. Şimdi motordan bahsettik. Bu motor oldukça bir verimli bir motor. Tüketim değerleri nasıl diyeceksiniz? Fabrika verilerine göre üç nokta sekiz litre gibi etkileyici bir değere sahip. Ben de aşağı yukarı bir haftalık süreçte beş litrenin altında olmak kaydıyla bu aracı kullandım. dört buçuk litreler, dört, dört nokta yedi litreler, dört nokta dokuz litreler değişti. Kullandığınız trafiğe ve yola göre. Sadece şunu söyleyebilirim, biraz daha sessiz bir motor olabilirdi. Özellikle ilk çalıştırdığınız anda soğukken, etrafta da ses yoksa biraz motorun sesini, o dizel motor sesini içeride duyuyorsunuz. Bu konuda biraz daha iyileştirme açıkçası bekliyorum. Bu kadar güzelliği gördükten sonra da biraz daha sessizliği hak ediyor bence. Son olarak size süspansiyonundan bahsedelim. Ee, süspansiyon konfor odaklı bir süspansiyon. Jantlar on dokuz inç olmasına rağmen kalın profilli lastikler.
E, bu konforu arttırıyor ve size sağlıyor. Çok fazla sertliği içeride hissetmiyorsunuz. Geçişlerde, bu hafif tümseklerde ve çukurlarda daha rahat geçiyor, daha esnek geçiyor. Bir de aracın içinde güzel bir müzik sistemi de e, kullanılmış. Bu da uzun yolculuklarda size e, eşlik ediyor. Evet, D S dört Trocadero ile ilgili aktaracaklarım benim bu kadar. Bunlar ilk izlenimler. E, aracı kullanıp alıştıktan sonra düğmelerin yerlerine ve özelliklerine kullanımı son derece keyifli, ekonomik araçlardan bir tanesi. Hem de tasarımıyla oldukça farklı ve dikkat çeken bir otomobil. Bir başka testte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.